Bunun farkındayım ve biz aslında bir önceki akşam yaptığım yorumda da bu şahsın fotoğrafını buraya yansıtarak sapıklar arasında zikretmiştim zaten, hatırlayacak olursanız. Lakin mesele şu değil, mesele bu şahsın üzerinden haber yapan medya organlarının derdi, emin olun, emin olun sapıklığı vurgulamak veya bu şahsın gerçek kimliğini ortaya çıkarmak falan değil. Onların haberlerine ve sunuş tarzına, yorumlarına baktığınız zaman dertleri çok başka. Dertleri Türkiye'deki hakiki samimi Müslümanları yıpratmak, dindarları yıpratmak, iftira atmak, hatta işte gördüğünüz İmam Hatip liselerine iftira atmak ve ne olursa olsun dindar görünümlü herkesi çöpe atmak, yıpratmak, itibarsızlaştırmak. Şimdi bakın, birkaç gündür yaşanan olaylara bakın. Bu şahıs kim? C H P'li Didim Belediye Başkanı Deniz Atabay. Kendisine iş istemeye gelen, kendisinden iş istemeye gelen kadına bazı korumalarıyla tecavüz ettiği, taciz ettiği, istismar ettiği günlerdir yazılıp çiziliyor. Bu kim? İşte Fatih Nurullah ismini kendine vermiş olan Şaban. Evet, Şaban. Bu da İmam Hatip Lisesi mezunu olmadığını vurgulamıştık ve kendisi Atatürk Ortaokulu ve normal lise mezunu. Ee, bu kim? Bu da Harp Okulu mezunu emekli binbaşı Erol Mütercimler. İmam Hatiplere iftira atmıştı biliyorsunuz birkaç gün önce. Bakın bu şahıslarla ilgili, bu şahısı linç ettiler. Evet, ama linçi de şöyle yaptılar. Sanki normal bir gerçek şeyhmiş gibi, gerçek bir dindarmış gibi bizim az önce anlattığımız kirli bağlantılarına, FETÖ bağlantısına, yurt dışı bağlantılarına, Fethullah Gülen'e övgülerine hiç değinmediler. Erdoğan'ı ve iktidarı eleştirilerine hiç değinmeden sadece sanki normal bir şeyh, bu şeyhler, bu Müslüman görünümler, Müslümanlar, dindarlar tecavüzcüymüş gibi, sapıkmış gibi sunmaya çalıştılar. Bizse ne yaptık? Bakın habercilik budur. Arka planına geçtik olayın ve gerçek olarak kimliğini deşifre etmeye çalışıyoruz. Aynı kesim, aynı medya, bu şahsın üzerinde dindarlara e, savaş açan medya, C H P'li, C H P'li Didim Belediye Başkanı'nın bu taciz iddialarına, iddialarına yer vermedi. Yer vermediği gibi bu şahıs da İmam Hatiplere toptan sapık ve tecavüzcü ifadesini kullanmasına rağmen, sahtekar ifadesini kullanmasına rağmen bu şahısla ilgili de haber göremedik. Bakın bu olaylar olurken laikçi medya ne yaptı? Mesela Cumhuriyet ve Sözcü gazetesi hangi başlıkla çıktı? Tutmuşlar lise ders kitabında skandal, kefenli, kabirli, tabutlu, cehennemli eğitim. Evet, bu da Sözcü gazetesi. Kabirli, tabutlu, cehennemli eğitim. Neymiş efendim? Ders kitabında olay, olan olay neymiş sevgili izleyenler? Olan olay şuymuş.
Meğer liseye giden çocuklara tabii ki din kültürü ve ahlak bilgisi kitabında kitabında kabir azabı anlatılmış, efendim aynı şekilde cehennem hayatı anlatılmış, bir ölü nasıl defnedilir o anlatılmış. E, dolayısıyla bir din kültürü kitabında bunlar anlatılmayacak da ne anlatılacak? Böyle olunca bu medyamız ders kitabındaki normal bir bilgiyi anormalmiş gibi manşetine çekip bunlarla meşgul olurken işte C H P'li Didim Belediye Başkanı'nı ve e, Didim Belediye Başkanı'nın taciz iddialarını, Erol Mütercimlerin İmam Hatiplere toptan sapık ve sahtekar gibi çirkin iftiralarını yer vermiyor ve onları görmezden geliyor. Buradan şunu anlatmaya çalışıyorum. Burada bir kampanya yürütülüyor. Gayeleri öyle anlaşılıyor ki dertleri üzüm yemek falan değil. Dertleri hakikati bulmak falan değil. Buldular kendilerine işte bağlantıları çok karanlık olan bir şahıs. Aynen yirmi sekiz Şubat'taki bazı figüranlar gibi onun üzerinden dindarları, hakiki tarikatları, hakiki samimi Müslümanları, samimi cemaatleri de topyekün çöpe atma gayesi var. Ve bu sayede ne yapacaklar? Kendilerine yer açmaya çalışıyorlar. Kendilerine alan açmaya çalışıyorlar ve bunu yaparken de toptan herkesi aynı kefeye koyuyorlar. Oysa gazetecilik nedir? Gazetecilik, evet, bu adamın bağlantılarını ortaya çıkarıp samimi dindarlardan ayırıp e, ferdi olarak bağlantılarını ortaya çıkarıp ortaya maskesini düşürmekti. Aynı şekilde gazetecilik, C H P'li de olsa Didim Belediye Başkanı kendinden iş istemeye gelen bir kadına taciz ve tecavüz iddiası varsa bunun haberini koyup ve bunun üzerine gitmesiydi. Aynı şekilde gazetecilik dürüstlükse, laikçi de eski bir asker de olsa toptan bir okulu, İmam Hatip olur, başka okullar olur. Başka mezhepten olur, başka etnik yapıdan olur. Toptan olarak sapık ve e, hırsız gibi iftiralar atılıyorsa o insana, o şahsa karşı da e, durmak, ya birader bu yaptığında yanlış, böyle bir şey söyleyemezsin, haddini bil diyebilmekti. Ama diyemediler. Diyemediler günlerdir ve bu zibidi dillerine doladılar. Bir de işte din kültürü kitabında cehennem anlatılmış. Ya din kültürü kitabında cennet, cehennem anlatılacak. Tabii ki cenaze namazı nasıl kılınır o anlatılacak. Nasıl insanlar kefenlenir, tabutlanır. Bunlar anlatılmayacak da ne anlatılacak Allah aşkına? Dolayısıyla, dolayısıyla bir kez daha maskeyi düşürüyoruz ve gördüğünüz gibi bizim kesinlikle e, eğer mesele haberse, mesele hakikatin ortaya çıkmasıysa hiç kimsenin kisvesi, konumu, makamı bizi bu meseleden geri çevirmez. Yeter ki haber değer olsun, yeter ki hakikat ortaya çıksın. Tek gayemiz bu diyelim ve devam edelim.